Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Ben Fi Koç. Bu video serimiz on birinci sınıflar için, yani iki bin yirmi üç tayfa için. iki bin yirmi üç tayfa on birinci sınıfta ne yapılması gerekirle ilgili bildiği her şeyi unutsun. Çünkü sil baştan kalıpları kırarak ve yıllardır öğrenci koçluğu yaptığımız öğrenci koçluğumuzun yol haritasını sekiz maddede sizler için özetliyoruz. Bunu kaçırırsan vah derim, vah derim. O halde can hazırsan vakit kaybetmeden başlıyoruz. Olmaz kardeşim olmaz. Bir kazanda iki hani pişmez. Ya okulun derslerini dinleyeceksin, on birinci sınıf derslerini dinleyeceksin ya da okulu boş edip dershaneyi dinleyeceksin, T Y T'den sadece gideceksin. E peki biz hangisini uygulayacağız? Bunu söyleyeceğim. Ama şunu net söylüyoruz. Hem okul dersleri hem de T Y T derslerinin tamamına çalışmak tam bir fiyaskodur. Ama Fi Koç dereceye giren öğrenciler on birinci sınıfta hem on birinci sınıfı bitirmişler hem de T Y T'nin tamamını bitirmişler. A Y T on ikinci sınıf sadece kalmış, onu da yazın bitirmişler. on ikinci sınıfta paso oturmuşlar ve böylece dereceye girmişler. Ya bir... <laughs> Neyse. Geçeceksin o masalları. Bu düşünce binlerce öğrenciyi suya götürüp susuz döndürmüştür. Bilginiz ola. Peki tamam, on birinci sınıfta on birinci sınıf derslerini çok çok iyi bir şekilde öğreneceğiz. Olayın peki T Y T aşaması hiç mi olmayacak Fi Koç? Olacak tabii. Şu üç ders kesinlikle bitmesi lazım. T Y T matematik, geometri ve Türkçe. Bu üç ders bizim kırmızı çizgimizdir. on birinci sınıfın sonunda ne olursa olsun bu üçü bitecek diyorum. Ha bir de bir öğrenci grubu var ki dersleri iplemiyor. Ya nasıl iplemiyor? Şu şekilde. Nasıl olsa evde internet, YouTube'u var ya. Okula gidiyor, matematik öğretmeni, fizik öğretmeni, tarih öğretmeni ders anlatırken ya anlatsın ben bugün biraz yorgunum, nasıl olsa eve gidip YouTube'dan bunu tekrarını yaparım diyorsun ya. İşte bu senin plansızlığına neden oluyor. Bunu asla yapma. Dersi derste öğren. Eğer derslerin birçoğunu eve gidip YouTube'dan dinlemeye kalkarsan bu sefer ne oluyor biliyor musun? Soru çözmek için zamanın kalmıyor. Hani haftada bin beş yüz iki bin soru, iki bin beş yüz soru arkadaşların çözerken yahu ben neden üç yüz dört yüz soru çözüyorum haftalık en fazla, bunlar süpermen mi demenin temel nedeni bu. E zaman kalmıyor ki babam. Okula gidiyorsun, okul dersini dinlemiyorsun, boşuna günde sekiz saatini harcıyorsun, eve geliyorsun, tekrar konu anlatımı dinliyorsun. E peki test çözümünü ne ara yapacaksın? Bu konuda uyanık ol derim. Şimdi Fi Koç vallahi aklıma takıldı, söylemesem olmaz. Hani sen T Y T demiştin ya, T Y T matematiğe çalış, Türkçe'ye çalış, geometriye çalış dedin ya. Hadi sosyalde bir şekilde hallederiz eyvallah ama fenden hiç mi bir şey çalışmayayım? Fenden eğer kendini iyi hissediyorsan, yahu kardeşim ben on birinci sınıfta ciddi anlamda iyiyim, güzel de ilerliyorum, T Y T'den de sıkıntım yok, T Y T feni çalışabilecek takatim ve zamanım var diyorsan T Y T fenden en fazla bir ders seç. O derste senin en zayıf olduğun dersler olsun. Bu şekilde ders çalışmaya başlayabilirsin. T Y T'den on birinci sınıfın sonunda yani Haziran'a kadar en fazla bir tane dersi çalışmanı öneriyorum. Şimdi bazı öğrenciler bizden online koçluk almak diyor. İlk görüşmemizi yaptığımız zaman öğrenci okul öğrencisi, öğrenci dershaneye gitmiş, Öğrenci üstüne de matematikten de özel ders alıyor. Diyor ki hocam hani ben de sizden öğrenci koçluğu almak istiyorum ve ayrıca YouTube'dan da ilerlemek istiyorum diyor ya. Biz de öğrenciye diyoruz ki E, ilerleyemezsin. Yani ilerleyememenizin temel nedeni bir gün yirmi dört saatten oluşuyor ve insanoğlu uyuyan bir varlıktır. Zaten okuldan üçte dörtte geliyorsun. E bir de dinlenme süren var. Bir de yemek süren var. Ders başına hadi Süpermen on altıda oturmaya başla. altı ile on arası senin ders çalışman olsun. Bir saatte buradan eksilttik dinlenme arası olsun. E ne oldu? Günde en fazla dört etütlük bir çalışma alanı oldu. Şimdi bu dört etütlük çalışma alanına YouTube'u mu ekleyeceksin? Yoksa hafta sonu dershane öğretmenlerinin sorularını mı ekleyeceksin? Ödevlendirmelerini mi ekleyeceksin? Yoksa T Y T'nin tamamının soru çözümünü mü ekleyeceksin? Bir de içine YouTube derslerini de eklemeye mi çalışacaksın? Ben başaramıyorum açıkçası. Başaran baba yiğit varsa hadi başarsın. Bir ay, iki ay, üç ay denesin de göreyim. Sonra nasıl ortalıkta deli gibi dolaşıyor. Psikolojik bunalımlarına girip maytapı kafasında patlatıyor. Bir de on iki hececiler var. on ikinci sınıfta bizden koçluk almak isteyen öğrenciler. Ee, şimdi tüm günahlarını silmiş. Her şeye tövbe etmiş. Öğrenci Eylül-Ekim aylarına, hatta Kasım ayına gelmiş. Birden ilk on bine girmesi kendisine vuku bulmuş. on bine girmek istiyorum. İşte bunun yolu on ikinci sınıfa gelip pişman olmak değil, on birinci sınıftan başlamaktır. Bu yüzden güzel öğrencilerim, can öğrencilerim, ilk on bine girmek istiyorsan, bu işi biraz daha sağlama almak istiyorsan kesinlikle on birinci sınıfta bu dediğim stratejide başlamak zorundasın. Ben bir şeyi kıvırtarak anlatmayı sevmem kardeş. Şimdi biri gelip bana dese ki hocam on birinci sınıfta on birinci sınıfın en baba, en öğrenilmesi gereken dersi hangisidir diye soracak olursa ben açık ara farkla on birinci sınıf fizik derim. Tabii M F'ciler için. T M öğrencileri içinse tabii ki T Y T matematik derim. on birinci sınıf derslerinden daha öte T M'ciler için T Y T matematik çok daha önemli. Yani M F için on birinci sınıf fizik, T M için T Y T matematik. Hani olur ya, bu bahsettiklerim hiçbirini yapamadın. Dolar fırladığı için tansiyon yükseldi. O senen kötü geçecek diye düşünüyorsun. Ekonomik krizin yanında bir de özel hayatında yaşadığın krizler de dahil olsun. Hani olur ya, sanki hayat sana ambargo uygulamış. Böyle bir yıl geçirsen dahi hiç değilse yapmanı istediğin bir şey var. O da haftalık planlamanın nasıl yapılacağını bari öğren. Not tutmanın nasıl olacağını bari öğren. Günlük tekrarın nasıl yapılacağını bari öğren. Bunları bari öğren ki on ikinci sınıfa geçtiğin zaman işin bir nebze olsun kolay olsun derim ben. Haftalık planlama yapmak için Arı Yayınlarından Fi Planlama Defterimizin yeni versiyonu çıktı. Çok kısa bir süre içerisinde Arı ve üç dört beş yayınlarının olduğu kırtasiyelerde bunu temin edebilirsiniz. Çokça işinize yarayacaktır. Zaten iki yıldır Fi Planlama Defteri çok yoğun ilginize mazhar olmuş durumda. Şimdiden çok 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 teşekkür ederim. O halde Can, daha fazla on birinci sınıf videolarının gelmesini
Koçluk eğitim.
Koçluk eğitim,
istiyorsan ne yapacağını gayet iyi biliyorsun.
Fi Koç, Fi Koç,
Fi Koç,
Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
başarı ve gelişim.
Sevgi ve selametle kalın.
başarı ve gelişim,
Kendinize
Fi Koç,
Fi Koç,
çok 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 iyi bakın.
Fi Koç, hazırlar sınava, öğrenci dostu.
Fi Koç. Netler artar yaparsa koçluk.
Plan program güvenli yol.